Bir gürültü sesiyle dışarı çıktık. Gelin arabasının arkasından gelen motosiklet gelin arabasına çarparak yanda park halinde olan araçla beraber kazaya karıştılar. Can kaybı veya cana gelen bir durum yok. Sadece maddi hasarlı bir kazaydı. Dükkanlarda herhangi bir zarar yok. Sadece park halindeki araç ve gelin arabası ciddi anlamda zarar görmüştü. Maddi hasarlı zarar görmüşlerdi. Motosikletliye yardım ettik, kaldırdık. İşte insanlar geldi, yardımlaştılar. Zaten o da gelin arabasının kendi içlerinden biri olan kişilerdi.